Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz harika bir tarifim var benim. Ee, çok değişik, farklı e, bir kahvaltılık tarifi yapacağım. Katıklı biber e, diye geçiyor. Ee, onun için şöyle bir litre sütüm var. Ben bunu e, köy sütü daha önceden de kaynatmıştım. Dolapta bekliyordu. Şimdi bunu bir ocağa alacağım, kaynatacağım. Evet arkadaşlar, şöyle E, istediğiniz biber tercih edebilirsin. Ben çarliston biber aldım. Şöyle lokma lokma doğrayacağız. Çok hani ufak da olmayacak, çok da iri de olmayacak. Şöyle lokma lokma doğruyoruz. Acı seviyorsanız acı da tercih edebilirsiniz. Ama en çok bu biber yakışıyor. Etli etli. Ee, şöyle peynirimiz var. Bunu içerisine katacağız. Ee, lor ve şey süt loru dedikleri tatlı bir lor tercih ederseniz daha iyi olur ve kapya biberim var. Ben bunu közledim. Kabuklarını aldım. Bunu da içerisine katacağız. Farklı, değişik bir kahvaltılık oluyor arkadaşlar. Şöyle önce bir doğrayalım bunları. Evet arkadaşlar, sütümüz şöyle kaynama noktası kaynıyor hatta. Şöyle biberlerimi içerisine atıyorum. Altını da kapatacağım. Şöyle bir karıştırmak istiyorum. Ve altını kapatıyorum. Kapağını da kapatacağım. Biraz böyle bir iki üç dakika böyle dursun. Sonra kapağını açacağım. Soğutacağız. Ve her işlemini tek tek göstereceğim size. Evet, sütüm soğudu iyice. Şimdi ben yoğurt mayalar gibi şöyle içerisine bir kaşık yoğurdumdan koyacağım. Şöyle hafif çırpıyorum, yayılsın. Kaymağıyla maymayla şöyle birlikte karıştırabiliriz. Kapağını kapatacağım, mayalanmaya bırakacağım. Sabaha kadar bu iyice mayalanacak. Evet, katıklı biberimiz mayalandı. Bakın şöyle biberler dibe çöktüğü için suyu da şöyle üste çıkmış. Şimdi şöyle bir süzgecim var. Süzeceğim. İsterseniz bir bez, e, tülbent falan yardımıyla da süzebilirsiniz. Ama ben böyle yoğurdumu genelde böyle süzüyorum. Bir iki saatte istediğim kıvama gelecek. Şöyle döküyorum ben bunu.
Hiç karıştırmayacağım. Süzmeye bırakacağım. Bu peçete çok kolaylıkla çıkıyor altından. Hiç merak etmeyin. İyice süzüldüğü zaman bunu hatta bir gün iki gün dolapta bekletirseniz daha da böyle bir e, katılaşacak yoğurdunuz. Şimdi iyice süzülsün. Sonra diğer işlemlerimizi yapacağız. Evet, yoğurdumuzun süzülmesi bu kadar yeterli. Bakın bayağı suyu çıktı. Şimdi bunu dökeceğim. Çok da aşırı bakın kurutmadım suyunu. Biraz hafif kaldı. Şimdi burada lorumuz var. Peynir loru dediğimiz. Şöyle bunu iyice ezeceğim. E, süt loru diye böyle satılan lorlar var. Tatlı tatlı. Onlar çok lezzetli, çok güzel oluyor. Ben bir baktım da göremedim dün. Böyle aldım. Eğer ondan bulabilirseniz böyle rengi hafif sarı sarı oluyor. Çok lezzetli, tatlı tatlı oluyor. Yoğurt ekşi olduğu için, hafif bir ekşimsiliği olduğu için de o, o yüzden bunda tatlı olması gerekiyor. Şöyle iyice ezeceğim. Evet, içerisine ilave ediyorum. Şöyle birazını katacağım. üç yüz gram kadardı bu. Bakacağım. Hepsini ilave edeceğim. Ee, arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bunu böyle canınız istedikçe hafta hafta yapıp tüketebilirsiniz. Ee, yoğurt olduğu için içinde çok aşırı kalmaz. Şöyle kırmızı biberlerimden de biraz koyacağım. Burada dört adet var. Közlemiştim. Kabuklarını almıştım. Çok kabuklu sevmiyorum bu kırmızı biberi tüketmeyi. Çoğu kişi böyle normalde e, sırf e, yeşil biberi katıyor. Ama kırmızı biber de güzel oluyor. Ben böyle hepsini katacağım. Güzel, farklı, böyle biberli. Biraz da tuzlayacağım. Eğer lorunuz tuzluysa tuz atmayın. Çok az daha bir yoğurdunuzu çektirebilirsiniz. Benim birazcık sulu oldu gibi.
Şöyle biraz servis tabağıma aldım. Çok az zeytinyağı dökeceğim. Böyle nasıl daha da lezzetli hale getirebiliriz onu da göstermek istedim. Biraz da pul biber. Acılık yakışıyor. Nane de olabilir. Evet, böyle harika bir ara sıcak, bir meze olarak da kullanılabilir ve kahvaltıda da çok farklı. Ee, güzel. Geride kalanı şöyle bir şişeye koyacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, bunu canınız istedikçe bir hafta anca gider. Çünkü e, içinde yoğurt olduğu için e, ekşiyecektir. O yüzden hani canınız istedikçe azar azar yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle bir şişeye koyacağım. Böyle tüketeceğiz. Evet, bunu da böyle şişemize koyduk. Gerçekten kahvaltılık büyük problem. Her gün ne koyacağım, ne masaya getireceğim derdi. En azından böyle böyle farklı şeylerle zenginleştirebiliriz sofralarımızı. Heresinden bir lokma zaten doyuyorsunuz ve farklı, lezzetli, içinde de her şey var, besleyici. Ee, en güzeli doğal yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.